yüzüncü yılımızda bizim yüzümüzü ağartan başka bir sürprizimiz oldu bu yıl. Ben Nuri Bilge Ceylan'a teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Ödül alan, işte karşımızda değerli sanatçımız Sayın Dizdar'ın Türk kadınını tekrar dünyaya tanıtan, Cannes'da ödül alan bir filmin prömiyerini Adana'da yaptık. Adana'da olmasını kabul etti. Sağ olsun, bu da Altın Koza'nın farklarından bir tanesi. Muhteşem bir katılım. Hem çok sevinçliyiz, hem çok gururluyuz, hem de çok heyecanlıyız. Beş yıldır Altın Koza'yı yapıyoruz. Onursal başkanlığını yapıyorum. Onur da duyuyorum elbette sanatın her türlüsüne katkı koymuş olmaktan. Çünkü sanat olmazsa bir ülkede huzur olmaz, barış olmaz, kardeşlik olmaz, aydınlanma olmaz, aydınlık olmaz, demokrasi olmaz. Onun için biz yöneticiler her fırsatta sanatın ve sanatçının yanında olmalıyız. Onların destekçisi olmalıyız. Onların engelleyicisi olmamalıyız. Değerli kardeşlerim. Tabii dün ben de çok duygulandım. O kadar çok yok bir ilgi vardı ki Kuru Otlar Üstüne filmine. Bütün hafta olağanüstü yapıtları izlettirdik. Tamamını ücretsiz yaptık. Bir tek film ücret karşılığında oldu. Onu da depremde zarar gören, hasar gören vatandaşlarımıza yetiştirmek için. Buradan toplanan bütün gelirleri oraya göndereceğiz. Evet, Merve Dizdar'ı kutluyorum. Kutluyorum. Türk kadınını tekrar dünyaya tanıttığı için. Hani filenin sultanlarından sonra ne iyi geldi değil mi? Şimdi, şimdi Cannes'da ödül alıp Oscar'a aday gösteren bir filminin premierinin Adana olması, Adana'da olması da bizim için, Altın Koza için büyük bir gurur. Değerli konuklar, hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Bugüne kadar set önünde, set arkasında, müzikte, yapımcı olarak, yönetmen olarak, jüri olarak sinemaya katkı koyan, Altın Koza'nın bugüne gelmesinde, bütün sinemanın, Türk sinemasının bugüne gelmesinde öncelikle onun Cumhuriyet'le başladığını, başlamasını sağlayan Mustafa Kemal Atatürk'e ve bütün katkı koyan emekçilere şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Zeydan Karalar'a, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı ve Festival Onursal Başkanı Zeydan Karalar'a tekrar teşekkür ediyoruz. Hanımefendiler, beyefendiler, bu yıl Türk sinemasının çok değerli isimleri aramızdan ayrıldı. Rıza Akın, Özkan Uğur, Safa Önal, Yılmaz Gruda, Köksal Engür, Rana Cabbar, Nurhan Damcıoğlu ve kaybettiğimiz tüm sinema emekçilerini saygı ve özlemle anıyoruz.